Ha, gelmiş mi bu?
Ne oluyor lan?
Osman Kanat'ı diyorum ya. Bu çocuk kuş olup uçmuyor ya. Nasıl bu kadar çabuk geliyor ya? He?
O nasıl laf lan öyle? Çoluk çocuk falan.
Öyle değil lan. Neticede meslektaş sayılırız yani. Anladın mı? Profesörünüz artık rütbe olarak bir kırtık bir şey kaldı yani. Lafın gelişi yoksa genci olan.
Vallahi ama gitmiş, ama gelmiş, ama uçmuş, ama konmuş. Gelmiş işte emmoğlu yani.
Meryem.
Ne?
Sana bir şey diyeyim mi?
Emmoğlu benim önemli işim var. Ben bir helaya gidip geleceğim.
Şş lan. Gel lan. Oğlum senin de menfaatine lan. Bil böyle şeyleri. Benim bir teorim var.
Ne teorisi lan?
Anlatayım.
Anlat hadi.
Şimdi bu memlekete gitti ya. Annemin ezogelin çorbası, yok efendim yaprak sarması. Sonra ne oldu?
Ne oldu?
Kimi gördü?
Kimi gördü?
Arıverilerin Hüsniye'yi gördü.
O şey manitayı diyorsun.
Tam olarak detaylı bilgiye sahip değiliz. Onu görünce ne oldu? Bu ayağını debriyajda unuttu, balataları yaktı. Kıza gitti dedi ki böyle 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 sen güzelmişsin, ben senden çok hoşlandım.
E tabi girişken çocuk.
Girişken tabii. Peki kız buna ne dedi?
Ne dedi?
Ne dedi?
Ne dedi?
Sen dedi bir kızın dedi izzeti nefsine soynasın dedi buna çat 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 indirdi tokatı.
Tokat koymuş.
Ya teorik olarak koydu. Osman Kanat'a tokadı yiyince ne yaptı? Hemen buraya vın, kuş gibi iki saniyede kondu geldi. Nasıl teori?
Teori ha?
Aa, hoş geldiniz komutanım.
Siz ne yapacaksınız Mahmut?
Mıntıka. Mıntıka komutanım.
Doğru Muharrem?
Komutanım ben pencere kenarında duruyordum. Muharrem geldi dedi benim bir teorim var. Ben de ona bir karşıt teori diyerek şimdi bir şeyler anlatsam olmaz. Zaten iyice inandırıcılığımı yitirdim. Ben arkamda dönükken konuşmayayım demem hiçbir şekilde.
Mahmut, sen daha çok mıntıka yapacaksın.
Emret komutanım. Mutlaka komutanım. Emredersiniz.
Koş! Kalk! Taner! Kalk kalk kalk! On dakika sonra spor. Çabuk!
Ben sana niye bulaşıyorum ki? Niye bulaşıyorum? Bir günaydın dedim ya. Sana bir günaydın dedim. Al işte mıntıka kilitledi herif bize ya.
Hayırdır, çok dolusun bugün. Bir tuvalete git ya. Git git tuvalete git.
Sen de geleceksin.
Ha. Arkadaşlar illa dolaba mı vurmak lazım? Lütfen hadi uyanın artık.